Adnan Bey, açık denizde mahsur kalan Arakanlı kardeşlerimiz Endonezya tarafından kurtarıldı. İnşallah son haber olarak.
Endonezya.
Evet.
Kardeşim uçsuz bucaksız arazileri var ya. Bunlar bir avuç insan. Nedir bunlar ya? Bir tabak yemekten doyuyorlar yani. Bu kadar vahşiliğe gerek yok. Bir çadır verseler yeter onlara yani. Bir şey istedik yok. Canını kurtarmak istiyor, canını.
Malezya bildiğiniz gibi çok yakınlardı Adnan Bey. Malezya açıklama yaptı. Eğer bunları alırsak gerisi gelir, binlercesi gelir. Burada istenmiyorlar. Biz o yüzden almayacağız diye.
Ya ne kadar büyük vicdansızlık. Bomboş topraklarım var.
Bayağı zengin.
Tabii ya, al bir köşesine. Onlara prefabrike evlerde yapabilirsin. Çadır da olur. Bir tabak yemekten doyarlar ya. Gariplerimi yani ölüme terk etmenin alemi ne ya? Bu nasıl bir vicdan? Nasıl uyuyorsun ya? Akşam nasıl rahat yatakta yatabiliyorsun sen?
Bu gemi geçtiğimiz hafta Tayland'a gitmişti. Onlar da kabul etmemişlerdi.
Ya dünyaya vicdansızlığı öğretmeye çalışıyorlar. Çok korkunç bir şey bu.